Hasan Uzun'un başkanlığını ve antrenörlüğünü yaptığı Ali Özkınacı Spor Kulübü ile Hatice Ünal'ın öncülüğündeki Bilimadası Anaokulu işbirliğiyle çocuklara yönelik spor, sanat ve yabancı dil ağırlıklı bir yaz okulu programı hayata geçirildi. Modern eğitim anlayışta çocuklara hem eğlenerek öğrenme hem de sosyal becerilerini geliştirme imkanı sunacak olan Ali Özkınacı Spor Okulu ve Bilimadası Anaokulu 3-6 yaş grubu çocuklara hitap ediyor. Okul içerisinde hayvanat bahçesi, çocuk atölyeleri ve sportif aktiviteler gibi birçok eğlenceli ve öğretici etkinlik planlandı.
Çok tatlı bir tavşanım.
Dim TV'ye özel açıklamalarda bulunan Ali Özkınacı Spor Kulübü Başkanı ve antrenörü Hasan Uzun, eğitim modelimizde çocuklarımızın sıkılmadan, keyifle katılacağı, sportif faaliyetler, çocuk atölyeleri ve yabancı dil ağırlıklı etkinliklerle dolu özel bir konsept oluşturduk dedi.
Çocuklarımızın daha çok sportif aktiviteleri ve çocuk atölyeleriyle dolu, yabancı dil ağırlıklı güzel bir konseptimiz var. Çocuklarımızın sıkılmayacağı, keyif alacağı, ekoloji ve hayvanat bahçesi gibi güzel etkinlikleri olabileceği güzel bir formatta çocuklarımıza eğitim vereceğiz. 3-6 yaş arasında anaokulunda öğrencilerimizi alacağız. Spor kulübümüz de aynı şekilde faaliyette olup üst yaş gruplarımızla beraber de çocukların yetenek seçimine göre de branş branş seçip çocuklarımızı sportif anlamda da müzik anlamında da, görsel sanatlar anlamında da yönlendirmek amacımız. Evet, şimdi yaz okulu şeklinde açılıyoruz kulübümüz adına. Kulübümüz Ali Özkınacı Spor Kulübü, o da benim rahmetli olan bir öğrencim. Adını verdiğim spor kulübü adına yaz okulumuzu ve kulüp faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.